Merhaba değerli takipçilerim. Ben bugün size Satürn'ün Balık burcuna geçişini kısaca kısaca anlatacağım. Kısaca da yükselen burçlarına geçeceğim. Satürn karmanın lordu olduğunu söylüyoruz. Bir de eli sopalı öğretmen gibidir. Hangi evinizde gerçekleşiyorsa, hangi evinize yerleşse o ev konularıyla ilgili sizi kısıtlıyor, daraltıyor olabilir. Yani Satürn bir zodyak döngüsünü yirmi dokuz otuz sene kadar sürdürüyor. Satürn balık Satürn yedinci Mart'ta Balık burcuna geçiyor. İki buçuk senede orada kalacak. Yani o hangi ev, evde gerçekleşiyorsa o konularda daha çok gündemde olacağını söylüyorum. Hak eden hediyesini al, alır. Yani Satürn öyledir. Yani mücadele edersen o mutlaka hediyesini de alırsın. Yani onu söyleyebilirim. Büyük değişimler getirir. Sınavlar getirir. Ama bu değişim hayırlıdır. Balık deyince aklımıza fedakarlık, yardım etmek, empati düşünmek getirir. Başkalarına yardım, fayda sağlamak anlatır. Satürn Balık burcuna hareket ettiğinde bu saydıklarımın hangi konuda sizleri yakalıyorsa o, o, o konuda e, sorumluluk almanız gerektiğini söyleyebilirim. Biz kendimizi düşünmekten düşünmek değil de başkalarına karşı e, merhamet etmeyi öğreneceğiz. Bunları öğretecek bize. Bağımlı olduğumuz şeylerden arınmamız gerekiyor. Yani hayatta gerçek olmayan hayallerimiz varsa, gerçekleşemeyecek bir şeyimiz varsa yani onları bırakmamız gerektiğini söylüyor. Balık kurban rolünü de anlatır. Yani bizim hayatta kendimizi çok da kurban etmememiz gerektiğini de öğretir. Yani bir de ayaklar, dizler, deri hastalığı, depresyon, ruhsal hastalıklarına da dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi de kısaca burçlara bir göz atalım diyeceğim sizlere.
Koçlar ve yükselen koçlar. Satürn yaklaşık iki buçuk yıl zamanında bazı davranışlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. İç dünyamızda etkilenebileceğimiz ruhsal anlamda olgunlaşmak, olgunlaşma sürecine adım atabiliriz. Korkularımızla yüzleşip kendimizi iyileştirebiliriz. Bağımsızlıklardan arınmak için iyi zamandayız. Gizli düşmanlardan korunmalıyız, dikkat etmeliyiz. Sağlık konusunda çok önemli. Bedenimizi iyi korumamız, ruhsal sağlığımızı beslememiz gereken bir zamandayız. Ruhumuz sıkışmış da darılmış gibi karamsar düşünmeler de yapabiliriz. Ruhsal sağlığımıza dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Boğa ve yükselen boğalar. Satürn Balık sizin on birinci evde yerleşiyor. İki buçuk yılda Satürn arkadaşlık, ortaklık, projeler, toplumla ilgilenen, ilgilendiren her türlü işlerde e, sorumluluk almanız gerektiğini söyleyebilir. Arkadaşların hangisi iyi, hangisi kötü e, seçeceksiniz. E, eleme zamanıdır. Hmm, hayalleriniz için çalışıyor olabilirsiniz. Onlara yaklaşmak için fırsatlar getirebilir. Toplumda konuşma tarzınız, enerjiniz biraz kısıtlanıyor olabilir. Toplumda uzaklaşmak gibi sorunlar da yaşayabilirsiniz. Sosyal çevrem, umutlarım, arkadaşlarım, hayallerim, bu konulardan yeni bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Umutlarınız için savaşın diyelim. İkizler ve yükselen ikizler. Satürn Balık sizin onuncu evde yerleşiyor. İki buçuk sene kadar aile, kariyer alakalı çok önemli gündeminiz olabilir. Daralıyor, sıkışıyor, ha, sorumluluk almanız gereken zamanlar e, olabilir.
Hangi konuda yanlış yaptıysanız, hangisini eksik yaptıysanız bunlarla önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aile, kariyer yaşantısını e, iyi dengelemeniz, iki tarafı da e, adaletli e, davranmanız gerektiğini söyleyebilirim. İş bulma imkanları biraz zorlaşabilir. İşinizde e, hatalardan ders alabiliriz veya yeni öğreneceğimiz bir şeyler olabilir. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Satürn balık geçişi sizin dokuzuncu evde yerleşiyor. Yaklaşık iki buçuk yıl zamanında hayatta bakış açınız, inançlarınız, değerlerinizi burada bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Eğitimle ilgili uzlaş, uz, uzmanlaşma, akademik konularda sınavlar olabilir. Yarım kalmış eğitimle ilgili sorumluluk alıp devam etmek isteyebilirsiniz. Yabancı ülkeler, yabancı insanlar, uzak yolculuklarla ilgili sorumluluklar da almanız gerektiğini belli edebilirim. Bu saydıklarım konusunda çaba gösterdiyseniz ödüllerini de alabilirsiniz. Olgunlaşma zamanı diyebileceğim. Arslanlar ve yükselen arslanlar. Balık, Satürn balık geçişi sizin sekizinci evde gerçekleşiyor. İki buçuk sene kadar zamanında finansal geliri kaynağınız, başkalarından gelecek kaynaklar konusunda aradığınızı bulamama gibi sıkışma, zorlanma yaşayabilirsiniz. Banka, devlet, eş kazancı, nafaka, miras gibi e, konularda burayla ilgili sorumluluk almanız gerekebilir. Borçlanma riskleri hayatımızı finansal konuda e, bizi zorlayabilir. Cinsellik, ruhsal, psikolojik e, sağlığımızla gündemde olabilir. E, Sağlığınıza iyi bakmanız gerekebilir.
Başaklar ve yükselen başaklar. Satürn Balık sizin yedinci evde gerçekleşiyor. Yaklaşık iki buçuk yıl zamanında kişinin evliliği, ortaklığı, işi, hukuksal süreçlerini bu temalarla çok önemli sınavlardan geçebilirsiniz. Kimi görmezden geldiyseniz, eşinizi veya ortaklıklarınızı ihmal ettiyseniz onlarla yüzleşme gerekebilir. Karşınızdaki insanların bazı söylentileri, söz, söyledikleri sizin canınızı sıkabilir. İş ortaklıklarla veya ev arkadaşlarınızla alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz. Yeni sözleşmeler, anlaşmalar edinebilirsiniz. Yeni sorumluluklar alabilirsiniz. Terazi ve yükselen teraziler. Satürn Balık sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor. Yaklaşık iki buçuk yıl zamanında günlük hayatınızda alakalı iş ortamımız, çalışmalarımız, evcil hayvanlarımız ve sağlığımızla ilgili sıkışmalar, zorlanmalar yaşayabiliriz. İşte çok çalışıp yorulmak, yaptığımız hizmetin bedelini alamamak gibi zorlanmalar, gecikmeler yaşanacaktır. İş arkadaşlarla sorunlar yaşayabiliriz. Evcil hayvanımızla ilgilenebiliriz. Onun sağlıklarıyla ilgilenebiliriz. Kendi sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekiyor. Çok koşturmaktan bünyemiz düşebilir. Bu yüzden de yorulabiliriz. Kendimizi ihmal etmememiz gerektiğini söyleyebilirim. Akrep ve yükselen akrepler. Satürn Balık geçişi sizin beşinci evde gerçekleşecek. Yaklaşık iki buçuk sene zamanında keyif aldığınız alan, çocuklar, aşk, hobiler, bu temalar gündeminizde olabilir. Risk getiren e, konularda uzak durmanız gerekiyor. Yoksa zorlanabilirsiniz. Çocukların ruhsal gelişimi, e, eğitimi veya e, geleceğiyle ilgili sorumluluklar alabilirsiniz. Çaba göstermeniz gerekebilir. Aşk hayatınızda seviyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz veya e, Aşkınızla aranızda mesafe koyuyorsunuz. Bu sorumlulukları çözmeniz gerekebilir. Biraz zorlanabilirsiniz ama bu bunları yapacaksınız eminim. Sizleri hangi konuda yakalıyorsa o konuda sınayacaktır, zorlayacaktır. Sonrasında da ödülünü verecektir. Yaylar ve yükselen yaylar. Satürn Balık sizin dördüncü evinizde yerleşiyor. Yaklaşık iki buçuk yıl zamanında aile kökler arasında ev, gayrimenkul temaları gündeminizde olacaktır. Evlenmek isteyeceksiniz. Biraz evraklarda gecikmeler olabilir. Sorunlar çıkabilir. Aile arasında biraz zorlanmalar olabilir. Ev alacaksınız. Orada evrakta bir pürüzsüzlükler olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sorumluluk almamız gerektiğini söyleyebilirim. Dekorasyon işlerinde, tadilat işlerinde biraz gecikmeler olur ama sonrasında güzel e, iş elde edebilirsiniz. Çocuk yapmak için karar verdiyseniz biraz gecikebilir. Aile arasında soğukluklar, anlaşmazlıklar da olabilir. Satürn zor gezegendir. Zorlar, sınar, sonrasında ödülünü de verir. Ama sizin çabanıza göre ödül verir. Bunu da unutmayın. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Satürn Balık sizin üçüncü evinizde e, yerleşiyor. Yaklaşık iki buçuk sene e, zamanında yakın çevreniz, gündeminiz olabilir. E, ticaret, girişimler, fikirler, projeler, kısa seyahatler olabilir. Bu konularda biraz zorlanma, darlanma yaşayabilirsiniz. Ekstra çaba göstermeniz gerektiğini söyleyebilirim. İletişimde, medya konularında dikkat edeceğiz. Yanlış anlaşmalara veya yanlış anlamaya müsaitiz. Buralarda aydınlanma ve yapılandırmak gerekebilir. Yeni yeteneklerimizle ilgili eğitimlere katılabiliriz. Yeni eğitimler alabiliriz.
Kova ve yükselen kovalar. Satürn Balık sizin ikinci evinizde yerleşiyor. Yaklaşık iki buçuk yıl zamanında maddi manevi değerlerimizi finansal anlamda e, kısıtlanma yaşayabiliriz. Masraflarımız e, karşılamada zorlanabiliriz veya ekstradan masraflar çıkabilir. Gelirlerimizde azalma olabilir. Öz değerimiz, özgüvenimiz neyse bu burada biz bir tamir etmemiz gerekebilir. Yeteneklerimizi ortaya çıkarmak, oradan gelir edinmek için çaba göstermek gerekebilir. Borç almak veya borç vermek konusunda zorlanabiliriz. Maddi kaynaklarımızı doğru kullanmayı öğreneceğiz. Balıklar ve yükselen balıklar. Satürn balıkta birinci evinizde gerçekleşiyor. Yaklaşık iki buçuk yıl zamanında bir başlangıç döneminize kendinizle başlangıç yapma zamanına girdiniz. Sorumluluk almanız gereken gündemler olabilir. Çoğumuz evlenmek isteyebiliriz. Kendimizi kurban etmemeye öğrendiysek artık kendimiz için bir şeyler yapmamız gerektiğini, sorumluluk almamız gerektiğini anlatabilir. bin dokuz yüz doksan dört, bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz doksan altıncı yılda doğulan arkadaşlar bir dönüşünü bitirmiş olmuştur. Artık hayata gerçek gözleriyle bakması gerektiğini anlatır. E, yapacak işlerinde kendiyle ilgili, geleceğiyle ilgili sorumluluklar, çabalar alması gerektiğini anlatır.